Değil. Bilgisayar yapımı bunlar.
He, hangisi gerçek? Onu mu bulacağım?
Aynen öyle. Hangisi gerçek, hangisi AI?
Olay ne peki yani? Bunu yapmamızın olayı ne? Niye yapıyoruz böyle bir şeyi?
İşte IQ kanıtı diyebiliriz yani. Emote boşuna mı acaba? Hazır emote da kullanır işte chat.
Oğlum ben insanlara, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben insanları gözünden tanırım. Gerçek sahte insanları o kadar çok tanıdım ki gerçek insanları da tanırım yani, anladın mı? Sahte sen, sahte.
Oy! Kime diyorsun lan? Bana mı diyorsun?
Bir kere daha deneyebilir miyim? Yanlışlık oldu.
<laughs> Play again var bak yukarıda. Doğrusunu seçiyorsun kanka bu arada.
Tamam, doğrusunu seçtim. He, ben yanlışını seçtim oradan ya.
Ha.
Yanlış bu diye. Tamam, ben de soldaki demiştim az önce o zaman. Buradan o zaman hangisi doğru, hangisi gerçek mi onu mu seçeyim şimdi o zaman?
Evet, bir tanesi bilgisayar yapımı, bir tanesi normal.
Oğlum ne var ki bunu bulmakta ya? Hocam bunun bir gözü kaymış ama ya. Bunun bir gözü burada, bir gözü kaymış. Bu da gerçekse inanılmaz bir çocuk. <laughs>
<laughs>
Yani şu gerçekse yer yerinden oynar yani. O yüzden onu da tıklayamıyorum. <laughs> Herhalde soldaki ya. Bunun çünkü bir göz buraya kaymış yani. Oradan anladığım kadarıyla. Heh. Evet, 1-0.
İyi hadi bakalım.
Bu birisi çizim mi yani, bunların birisi çizim mi?
<laughs> Evet. Bir tanesi gerçek, bir tanesi.
Niye gülüyorsun ki? Ben tam algılamak istiyorum olayı.
Hayır, ben sana gülmedim kanka. Chat'e güldüm.
Ne yazmış ki Rüzgar? Oğlum chat bir sol diyor bir sağ diyor oğlum, bir karar verin ya. Sağdaki gerçek değildir ya. Baksana oğlum. Yani kaşı böyle bu şekilde kaş var mı ya? Ama şu kaşın altında ben var kanka. O acaba mı dedirtti yani. Soldakine baktığımız zaman soldaki de dağılmış. Soldaki gerçek. Ananı avradını ya.
Sen gerçekten. <chuckles>
Ya dur oğlum, oyunu daha yeni öğreniyorum ya. Allah Allah, bir dakika, play again. Gerçeğini mi bulmaya çalışıyoruz Batuhan? Onu bir söylemedin ya.
Evet. Gerçeği kanka.
He, bu kadar. Bu ne oğlum? Saç. Ha, çizememişler bunu. Bu. Tamam baba, çözdüm şimdi. Sen rahat ol.
Yine gerçeğini arıyoruz. Bu. Baba ben çözdüm. Oyunu çözdüm şu anda. Yine gerçeğini mi arıyoruz? Ben bu çocuğu gördüm ya. Vallahi gördüm ben bu çocuğu. Bir yerde gördüm. Bilmiyorum, İTÜ'de falan gördüm yani. İTÜ çekirdekte falan gördüm ben bu çocuğu. Kesin eminim yani bu. Gördüm diyorum ya. Bu çocuk ben tanıyorum yani neredeyse. Ha, belli yani, anladın mı? O onun gerçek olduğu. Bunun startup'ı var bir tane. Bu amcayı da köyde görmüş olabilir miyim? Kız da çok gerçekçi duruyor. Baba amcanın sakalının buralarını boyamış olamazlar yani. Onu akıl edemezler yani. Anladın mı bak? Ha, küçük yerlerden yakalayacağım şimdi bak. E bu dizi oyuncusu değil mi oğlum bu soldaki? Batuhan.
Bilmiyorum ki kanka.
Chat ne diyor burada? Sağ diyor insanlar. Sibel Kekilli'ye ben de benzettim, o yüzden sordum.
Ne oldu ya?
Nihat Doğan. Kanka bunda ben çizmişler. O kadar da değil yani. Bunda da doğal benler var. Bak ben çözmeye başladım, 200 IQ şu anda. Bu kötü bir çekim fotoğraf. Bu gerçek. Kötü çekim fotoğraf.
<laughs>
Anladın mı? Batuhan partner olunca.
Ya salak salak konuşma ya. Ne diyorsun?
Bunu çizememişler abi, baksana. Çarpı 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 çiziyor. O yüzden bu. Hocam ben çözdüm olayı ya. Gerçekten çözdüm yani şu anda. Şu. O siktir. Bu ne, kurşun mu yemiş buradan? Bu kurşun mu yemiş yani?
<laughs> Gözlükten geçmemiş kanka.
Gözlüğü çizememişler mi yani? Nedir o?
Galiba. <laughs>
Alo.
Bildim.
Alo.
Alo.
Bak sen 200 IQ'yum diye iddia ediyorsan o siteyi açtığın anda sağ klik inspect yapacaksın. Zaten orada resim yolları belli. Biri real diyor, biri fake diyor. Hadi şimdi işine bak, yürü.
Hadi. 200 IQ adam böyle eder.
Gerizekalı.
Ay.
O zaman biz bilmiş olmuyoruz ki. O zaman bulmuş oluyoruz. Biz burada tahmin etmeye çalışıyoruz.
Ulan,
Görerek tahmin etmeye çalışıyoruz.
ulan 200 adam IQ tahminle rastgele iş yapar mı?
Oğlum sen salak mısın? Hangisi gerçeği sana soruyor. Sana şimdi şöyle düşün.
Oğuz doğru diyor bu arada. Çağrı bak. Chat'e bak.
Hayır canım.
Hadi.
Chat'te izleyen insan nasıl yapacak o inceleyi? Ben burada 4700 kişinin sözüyüm yani şu anda.
Hmm. Yani ortalama bir zekayım diyor.
Yani ortalamanın bir tık altıyım herhalde.
Sen
<laughs> Bana küfür etmişlerdi. <laughs> Yani o küfürlerden anladığım kadar ortalamanın bir tık altıyım yani o zaman. <laughs> Kardeşim şöyle düşün.
çete laf çaktı gibi geldi bana ya o.
Çakarım. Şöyle düşün. Burada şimdi chatten tahmin eden adamın suçu ne o zaman? Ben bunu biliyorum zaten. Ben sana bir söyleyeyim mi? Hiç incele yapmana da gerek yok buna. Tamam mı? Bunu incele yapmana da gerek yok. Ben sana şöyle bir şov yapayım. Siteyi kapatarak bile ben <laughs> siteyi kapatarak bile ben bunu bulabilirim yani, anlatabiliyor muyum? Ha, bye bye unfollow öyle mi? Bana o sikti bu sikti derken güzel oluyor ama.